Başlattım kaydı. Evet, şu an üç numara, iki numara burada, dört numara da geliyor. Bu tarafta yirmi beş numara, beş numara da yerini almış. sekiz numara da yaklaşıyor. yedi numara da geldi. Başladı arkadaşlar, başladı. Birinci ekip içeriye doğru girmeye çalışıyor. Arabaları oraya park ettiler. Alt taraftan Enes. Enes'i şu an yayını <laughs> izleyenler görüyor. Hakan botla geliyor. Hakan botla geliyor. Arkadaşlar Hakan kesin içlerine girecek. Elbisesiz. Hakan aşağıda. Oy, Enes'i gördü Hakan. Enes'i indirdi. Naber adam, senin moderatörlüğünü alıyorum. Bir günlükte banlıyorum. Evet. Arkadan bir müzik vereyim ben. Bir saniye. Ben engelledim. Evet. Naber adamı ben engelledim. Şu an ekipler birbirine girmek üzere. Samocan alt taraftan yüzerek gidiyor oraya doğru. Hakan içlerine girdi yalnız. Hakan içlerine girdi. Hakan şu an içlerinde. Enes'i indirdi. Ne olacak orada acaba? Hakan'ın Ice Virüs Yosevdim'i indirdi. Bontfen'de Kar doksan sekiz de indirdi birini. Yosevdim'i. Arda Türkiye'yi indirmiş. Hakan hala aşağıda. Ondan habersizler galiba. Arkadan giderse arkalar hepsini. Enes Sport'u da indirdi. Samocan yaklaşıyor oraya. yirmi beş numara beş yedi. Şu an çok uzaktan bakıyorlar. Max Pro galiba Hakan'ın farkında. Hakan arkalamaya çalışıyor onları. Lobby Türkiye'yi indirmiş. Hakan arkadan geliyor. Ice de yalnız kurtu indirmiş. Naber adam Bontfen'i indirdi. Samocan aşağıdan gelmeye devam ediyor. Hakan kaçtı geriye biraz. Onun farkında olabilirler. <clears throat> Hakan girdi. Köprüye girdi. Köprüye girdi. Şu anda bir nolu ekibin yanında. Alan da geliyor yalnız.
Alanda geldi. Hakan ilk alanda kalan. Max Pro alanda kalan. Junior da aynı şekilde. Hakan Junior Hakan'ı gördü. Onu da indir. O birbirine girdiler şu an. Lobby aradan giriyor. John da düştü. Metin Junior Hakan'ın farkında herhalde, onu indirecek o da. Hakan ne yapıyorsun Hakan? Şu an burada neler oluyor? Evet, çok sıkıntıdalar bu arkadaşlar. Metin Junior'u da indirdiler. Ortalık savaş alanına döndü. dört numaradan kim kalmış? dört numaradan Lobby yüzerek gidiyor oraya. Botla gidiyor. Samocan da alttan en son babalar duyar gibi oraya gitti. Zaten orada adam kalmadı Samocan. beş numara iki numarayla kapışacak burada. Ve iki numara da gitti. Sadece birinci ekipten kim kaldı bakıyoruz ha. Lobby kalmış sadece. Sadece lobby. Sadece lobby kalmış. İzliyoruz. Naber adamı indirdi. Arkadaşlar lobi düştüğünde herkes birbirini vurabilir. Lobby'de düştü. Jigsaw onu vurdu. Gençler şu an atış serbest. Atış serbest. Beni duyuyorsanız eğer. Atış serbest. Hakan'ı da indirdiler. Jigsaw onu da indirdi. beş numara. E kim kaldı? sekiz numara nerede? sekiz numara arkada. sekiz numara siz ne yapıyorsunuz? Gençler sekiz numara burada. Gençler sekiz numara burada. Adam kalmadı. beş ile sekiz kalmış. sekiz numara siz orada ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar tipsiz burada şu an. Ha, alana düştü. Al işte. Çarpılırsın öyle işte. Ya. sekiz numaradan Korona şu an içlerine doğru gidiyor. Ve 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 Samocan nereye gitti? Ne çabuk gitti oraya.
Oy. Adamların içinden geçti gitti. Bir dakika. Samocan kalmış tek. Bir daha geliyor. İzliyoruz ve onu da indirdiler. Arkadaşlar teşekkür ederiz eğlendiğiniz için.